Merhabalar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Şimdi on beş Ağustos sonrasında planladığım üzerin aslında planladığım üzere Kova burçları için bir açılım gerçekleştirmek istedim. on beş Ağustos ve sonrası için neler yapabiliriz diye bir bakalım istiyorum. Şimdi Kova burçlarında şöyle bir durum var arkadaşlar. Evlilikte de, kariyerde de ve ruhsal anlamda da, psikolojik anlamda da çok değişiklikler var. Şimdi o yüzden başlıkta aslında hem evlilik hem kariyer hem ruhsal yenilenme koydum. Çünkü bu dönemde e, Kova burçları kendisiyle ilgili çok fazla emin adımlarla ilerleyecek. Yani on beş Ağustos ve sonrası karar verme yetileriniz çok çok yüksek olacak diyebilirim. E, düşüncelerinizde çok yüksek analizler olacak. Yine karar vermek, e, bir konuyla ilgili böyle spiritüel ya da felsefi sorgulamalar yapmak vesaire gibi. Emin olmadığınız noktalarda çok da böyle adım atmayacaksınız aslında. Ama genel anlamda baktığımda düşüncelerinizde e, ya da böyle ilişkilerinizde çok net bir şeyler olabileceğini söylemek istiyorum. Şimdi detaylı bir yorum vereceğim. Bir açalım bakalım neler olabilir diye. Ee, bu detaylı yorumda dikkat etmen gereken şeyleri de söyleyeceğim sana. Ee, zenginleştirilmiş bir yayın olsun istiyorum, tamam mı? Çünkü hani e, bazen uzun yayın yapıyorum, kısa istiyorsunuz. Kısa yayın yapıyorum, uzun istiyorsunuz. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Ama genel anlamda bence e, tavsiye almakta ve e, buna göre ilerlemekte yarar var. Çünkü e, ben isterdim yani biri bana e, yol göstersin, biri bana bir konuyla ilgili doğruyu yanlışı söylesin diye. Mesela astrologlar haftalık olarak açılım gerçekleştiriyorlar ama e, ben daha çok psikolojiyle alakalı olduğum için, kendi günlük hayatımda da e, hani öğretmen olduğum için biraz daha konulara çok farklı baktığımı düşünüyorum. Umarım size iyi geliyordur. Yani benim tarzımdan kaynaklı hani ben bu şekilde ilerleme taraftarıyım. Yani doğruyu yanlışı bilelim. Psikolojik açıdan kendimize ne iyi gelir ne iyi gelmez bunları bilelim istiyorum ve bu yolda da ilerleyelim istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi on beş Ağustos sonrasında hayatımızda neler olabilir diye bakıyoruz. Kova, yükselen kova ve ay burcu kova olan arkadaşlarım için. Genel anlamda baktığımda ikizler, e, kova, terazi bu e, hava gruplarıyla ilgili ilişkilerinde zaten netlikler var, onu söyleyeyim. Şimdi zaten dolunay vardı. dokuz Ağustos'ta da kova dolunayı gerçekleşti.
E, Dolunay ve Merkür Retrosu sonrasında zihinsel anlamda böyle kendinde bir açılım gerçekleşmiş olabilir. Çünkü Kova Dolunay'ı biraz böyle sorgulama gibi yapıyordu. Sen kendini böyle en saf, en güçlü halinle görmeye çalışacaktın. Aslında buna davet etmişti seni. Ocak'ta e, yeni ay başlamıştı. Anlatmışımdır illa, duymuşsundur, görmüşsündür. Ocak ayıyla itibaren e, yeni ayla beraber diyeyim. E, burada şey var. Ocak'taki o yeni ayın tamamlanmaları e, sende güzel bir etki yaratacak. Nedir bu tamamlanma? İşte Ocak'tan beri süre gelen bir ay tamamlanması senin kendi günlük hayatında da sorguladığın, anlamlandırdığın şeyleri de beraberinde getirecek. Anlatabiliyor muyum? Umarım iyi gidiyoruzdur. Sakin sakin gidiyorum çünkü. Şimdi o yeni ayla başlayan süreç tamamlanacak ya. Tamamlanma nedir? Yalnızca ve yalnızca sadece <laughs> neyi bırakman gerekiyorsa, neyi bırakman gerektiğiyle ilgili, ondan ayrılmakla ilgili ya da neyi koruman gerektiğiyle ilgili. Mesela şunu söyleyebilirsin, ben bir şeyi bırakmak istiyorum ya da ben bir şeyi korumak istiyorum. Atıyorum kendini korumakla ilgili de olabilir bu. Ya da bir insanı korumak ya da bir insanı tamamen bırakmak anlamına da geliyor olabilir. Şimdi Uranüs etkili bir açıda olduğu için burada sürpriz kararlar almak, sürpriz farkındalıklar yaşamak, farkındalığının çok yüksek olması, işte düşüncelerinde bazı analizler yapabilmek, e, belki aklındaki kişiyle ilgili tam olarak ne istediğini bilemediğin bir dönemdeydin. Biraz böyle rehberlik açısından da iyi. Atıyorum çift terapistine gidersiniz ya da bir arkadaşından bir destek görürsün gibi gibi. E, sürpriz kararlar, farkındalıklar, ani bağlantılar da kapıda olabilir. Yani bu kariyer, kariyerinle ilgili de olabilir. Şimdi ertesi günlerde yani dokuz Ağustos ve sonrası için e, yaklaşık on bir Ağustos itibariyle Merkür Retrosu sona eriyor diyoruz ya. Şimdi iletişimde düşündüğün kadar net ve etkili olacağın bir döneme geçiş yapıyorsun. Bu ne demek? İlişkilerinde netlik ve duygusal titreşim var. Yani ilişkilerinde artık diyeceksin ki ben bunu istiyorum ve bu yolculukta gidiyorum. Şimdi Dolunay'ın duygusal etkileriyle beraber senin ilişkilerini yeniden yapılandırman gerekecek. Şimdi bunu sana sağlayacak ve sen bu konuda da hiç de çekinmeyeceksin. Çünkü güzel bir yolculuk olduğunu sen de farkındasın.
Yani genel anlamda sana açılan o yolda sen şunu biliyorsun. Benim cesarete ihtiyacım vardı ve bu yol bana doğru açılıyor. Yani bu senin için kötü bir şey değil aslında. Hangi yolun sana doğru daha iyi şekilde açılıp açılmadığını da görmüş olacaksın. Yani iletişimde düşündüğün kadar net ve etkili olacağım bir dönem dedim ya. İlişkilerinde net ve du-, e, duygusal anlamda titreşimler olacaksa e, dolunayın duygusal etkileri gidiyor. E, senin ilişkilerini yeniden yapılandırmanı sağlıyor. Bu noktada nereye bağlayacağım? Şuraya geliyorum. İster yeni tanışmalar olsun, ister eskilerle yüzleşmelerin olsun. Gerçek kişisel sınırlarının ortaya çıktığı, ortaya koyulduğu ve seni özgürleştirme potansiyelinin de olduğu bir döneme girmiş oluyorsun. Şimdi arkadaşlar genel anlamda artık böyle e, Virgo yani e, Başak, Başak'la ilgili şeyler olacak. Üçüncü madde olarak şunu söyleyebilirim. Yani Güneş Başak Burcu'na geçecek ve Başak Burcu'na geçtiğinde yirmi iki Ağustos ve Virgo yeni ayı yani Başaklarla ilgili bir durum olacak. Ee, yirmi iki Ağustos'ta Güneş'in Başak'a geçmesiyle beraber bu seyir, bu geçiş süreci seni düzen, tertip, e, sağlık, rutinler, öz bakım temalarına yaklaştırmış olacak. Ardından yirmi üç Ağustos'taki Başak yeni ayıyla beraber seni plan yapmaya, e, yaşamını sadeleştirmeye ve gelişim yolunda yeni sayfalar açmaya çağıracak demek istiyorum. Şimdi Mars ve Venüs'ün geçişiyle beraber eylem ve aşk dinamiklerine baktığımızda altı Ağustos itibarıyla Mars Terazi burcuna geçiyor. Artık ne yapıyorsun? İlişkilerinde denge aramaya yönlendiriyorsun kendini. Aslında gezegenler seni yönlendiriyor. Şimdi bu kiminle uyumda olduğuna odaklanmak için önemli bir tema. Neden? yirmi bir yirmi altı Ağustos arasında Venüs önce Yengeç'e geçiyor, ardından Aslan'a geçiyor. Şimdi bu transitler bize ne getirir? Bak şimdi anlatıyorum. Duygusal bağlarda sıcaklık getirir. İlgi çekme getirir. E, romantik, e, romantik ifadelerde fırsatlar getirir. Tamam mı? Bunlara da dikkat etmekte yarar var. Yine buraya cinsellik, tek gecelik ilişkiler, fiziksel anlamda e, ilişkiler getirir, tutku getirir.
İlgi çekmek getirir yani. Ya sen e, birilerinin çok ilgisini çekersin ya da senin kendi içinde birilerini beğenme arzun artabilir. Libidon artar, tutkun artar gibi gibi. Kariyer, finans ve sağlıkla ilgili de biraz konuşmak istiyorum. Şimdi ay başında Merkür'le ilgili bir durumumuz vardı. Bunu zaten biliyorsunuz. Ne durumumuz var? Ee, Merkür Retrosu nedeniyle hep demiştim ki iş ve finansal konularda e, ne yapabilir? Bazı yavaşlıklar olabilir. Şimdi bir şeyleri imzalayacaksan e, bu imzalar eğer geçmişte yapıldıysa, anlaşıldıysa ya da sadece senin imzan gerekiyorsa evet yap. Ama e, daha önceden yapılmadıysa ve bir anda karşına çıktıysa yapma demiştim. Dinledin mi videolarımı bilmiyorum ya da tavsiye olarak aldın mı bilmiyorum ama bak şöyle bir durum vardı. Yani Merkür Retrosu iş ve finansal konularda sana yavaşlık getiriyordu. Planları ertelemek senin için akıllıca olabilir demiştim. Her şeye, her yere imza atma demiştim. Ay sonuna doğru Virgo dönemiyle beraber bütçe düzenleme, sağlıklı alışkanlıklar oluşturma, iş rutinin için sistem kurma fırsatın sana doğru gelecek demek istiyorum. Ay enerjisi var, onu da anlatayım. Şimdi ay enerjisi ve e, duygusal anlamda geçiş tablosu söz konusu. E, on beş yirmi iki Ağustos arasında e, zihinsel anlamda açıklık var, ileti-, iletişim konusunda yeniden güven var, İlişkilerde de e, netleşmeler var. yirmi iki otuz bir Ağustos arasında rutin, öz bakım önem kazanacak. Planlı adım atman gereken bir dönemde olabilirsin. Şimdi sevgi, girişim, romantizm olarak baktığımda da bir şeyler var. Onları da söyleyeyim. Ee, Mars ve Venüs geçişleriyle beraber tutku burada çok önemli olacak ve sosyal anlamda etkileşim, enerjin çok çok yükseliyor. Sağlık ve finans anlamında da bakalım. Ee, şimdi sağlık ve e, finans olarak sağlıklı yaşam tarzını benimseyebilirsin. Finans anlamında sadece şunu söyleyeyim. E, gereksiz harcamalarını gözden geçir. Burada dikkat etmen gereken en büyük mesele bu zaten. Yani bir, bir, birilerine, bir şeylere karşı daha dikkatli olman gereken bir dönemdesin. Peki tavsiye niteliğinde bir şeyler söylemek gerekirse e, ne söyleyebilmeliyiz, ne söyleyelim? Şimdi Merkür Retrosu bitiyor. Daha net adımlar atabilirsin ilişkisel anlamda. Kova için bu dönemde e, zihinsel anlamda netlik önemli.
E, kendini ifade etme gücü artıyor. İlişkilerde sınır koymak çok çok önemli. Duygusal bağımsızlık önemli hale geliyor. Kendinle tutarlı bir yaşam ritmi e, kurabilirsin. Seni e, bence sonbahara kadar hazırlama gibi bir süreç olacak. Yani bir şeylere hazırlanacaksın. Güçlü bir zemin olacak dediğim gibi. Aşk ve sosyal enerjilerde de enerjiyi yaratıcı ve bağlantıları besleyecek şekilde yönlendirmene de destek olacak demek istiyorum. Güzel bir süreç, e, akıllıca davran. Bence bu dönemde bilmen gereken e, her şeyi söyledim. Ben zaten tek tek yorumlar yapıyorum. Aylık, haftalık, bazen bakın gün gün on beş Ağustos sonrası, on Ağustos sonrası vesaire diye. E, bu videoları kaçırmayın. Bildirimleri açık tutmanız burada çok önemli. İkiz Alev destemden size bir tane kart seçeceğim. Bu arada arkadaşlar Eylül ayından itibaren artık videolarım günde üç tane olacak. Normalde günde bir taneydi. Ağustos'ta ikiye çıkardım ve artık Eylül'de de günde üç tane yapmayı planlıyorum. on ikide, dörtte ve yirmi birde yani dokuzda olacak. Bütün videolarıma destek bekliyorum. Haberiniz olsun. Şimdi senin için bir kart seçtim. Tavsiye niteliğinde bilmen gereken, alman gereken mesaj nedir diye baktım. Sonsuza kadar birlikte olmak için yaratıldığımızı biliyorum. Beni kaybedemezsin, sonsuza dek seninim dedi. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Sizleri çok öpüyorum. Bay bay.